Ben burada yaşamıyorum. Burayı 50 yaşında terk ettim gittim. En güzel de işim vardı. Şu an Avrupa'dayım. 800 lira maaş alıyorum orada. Onunla geçiniyorum. İnanın buna 1000 lira para alıyorum. Hatta 1000 de değil. 800 lira para alıyorum. Bak. 380 lira ev kiramı veriyor orada devlet. 800 liraya geçiniyorum. İnanın buna 1000 lira para alıyorum. Ama nasıl geçiniyorum? İyi geçiniyorum. Neden biliyor musun? Hatta 1000 de değil. 800 liraya geçiniyorum. Ya her şey ekonomik çok güzel. 800 liraya geçiniyorum. Kardeşim bir git karnını doyur. 3 euro veriyorum ben orada. 3 hatta 1000 de değil. Ben menfaatimi düşünüyorsam gidiyorum yalakalık yapıyorum. Ama bu insanlar yalakalıkla hiçbir şey olmaz. Kendi yalakalığınızla yapıyorsunuz bunları. Böyle bir şey olmaz. Azıcık düzgün konuşalım. 2300 lira dediğiniz ne kardeşim ya? 800 liraya geçiniyorum. Bir sigara olmuş 20 lira. Ha, içmeyeceksin sigara. 10 lira harcıyorum günde 10 lira. 10 lira veriyorum burada. Hatta 1000 de değil. Ama nasıl geçiniyorum? 87 lira para alıyorum. İyi geçiniyorum. O dakika bitiyor 15 dakika sonra 20 dakika sonra. Hatta 1000 de değil. Bir çocuğunuzu alıp da götürebiliyor musunuz bir yere? Ama nasıl geçiniyorum? Ben orada çocuklarımı alıyorum. Torunlarım var orada gidiyorum. McDonald's'ta hadi baba oraya gidelim diyorlar. Götürüyorum. McDonald's'ta 4 tane çocukla bir ben 15 euro harcıyorum. Hatta 1000 de değil. Bir de burada harcayın 4 tane çocuğunuzu götürün bir lokantaya.
24 lira olmuş bir kıymalı pide. 24 lira.
3 lira yani. Var mı böyle bir şey? Hatta 1000 de değil. İyi geçiniyorum.
24 lira.
15 euro harcıyorum. Ben orada bir tane pide yiyorum. İnanın buna 3 euro veriyorum.
24 lira.
Hatta 1000 de değil. Yazık yani. Yazık kardeşim birazcık. Kendinizi şey yapmayın bu kadar ya. Yapın ne yaparsanız yapın ama. 2300 lira alan bir kişi eğer burada bu standartlar altında iyi geçiniyorsa gerçekten bravo.